Ben Afyonkarahisar Gençlik Lideri Rabia Hazal Keskin. Bugün ülkemizde yaşayan her bireyin en az bir kez geçmiş ya da geçecek olduğu ilimi, yani Afyonkarahisar'ı size anlatacağım.
Arif Nihat Asya'nın dizelerinde gökyüzünde bir balkon ifadesiyle yer verdiği Karahisar Kalesi şehrimizin incisidir. Kalemize çıkanların 7 yıl Afyonkarahisar'da kaldığı rivayet edilir. Zirvede gözlerinize kalenin eteklerinde parlak bir hilal ilişir. Yörede bilinen adıyla Türbe Camii, Mevlana'nın 7. kuşak torunu olan Sultan Divani Hazretleri tarafından şehrimizi Mevleviliğin ikinci merkezi haline burada getirmiştir. Haşkeş kokan eski Afyon sokakları sizleri kadın anaların diyarını mütevazilikle sunar. 2019 yılında UNESCO tarafından gastronomi alanında yaratıcı şehirler ağına katılan şehrimizin her köşesinde geleneksel Afyon sucuğu, kaymak, lokum ve birçok yöresel yiyecekle sizleri memnuniyetle sofralarına konuk eder. Afyonkarahisar'a adını ve rengini vermiş haşhaş çiçeği 3200 yıl önce bölgede yaşamış olan Friglere ait Frigya ile sizleri karşılar. Baharda yeşil düzlüklerde altın şehri anımsatan krallık, peri bacaları, kaya oluşumları ve Emre Gölü ile sizleri masal diyarında hissettirir. Akdağ Tabiat Parkı, yılkı atları, geyikleri ve ağaç evleriyle doğa ve spor severleri buluşturur. Şifalı kaynak suları ve konaklama tesisleri fizik tedavide de önemli yeri olan ilimiz, 2016 yılında faaliyete girmiş olan Kocatepe Spor Kompleksi ile ulusal ve uluslararası organizasyonlarda adından sıkça söz ettirmektedir. Bir milletin en temel hakkı olan özgürlüğünün bedelini kanla ödediği, İngiliz emperyalizmi ve Yunan zulmüne karşı destanlaşan büyük mücadele Gazi Mustafa Kemal'in "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir" emrini verdiği yer olan Kocatepe'de başlamıştır. Her yıl 26 Ağustos gecesi binlerce yurttaşımız sabahın ilk saatlerine kadar sessiz yürüyüşe bir elinde meşale, bir elinde sıcak çorba ve sırtında battaniye ile katılmaktadır. Büyük Taarruz Harekatı'nın son planlamaların yapıldığı Atatürk Evi, zafer yürüyüşünün başladığı yerdir. Termalin, mermerin, zaferin, sucuk ve kaymağın başkenti olan Afyonkarahisar, iklimi sert, insanı mert sakinleriyle sizleri ağırlamaktan büyük mutluluk duyar.
Afyonkarahisar soğuktur ama çok soğuk değil.